Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Rojava'da deyim yerinde ise son düzlüğe girildi. Gerçi otuz bir Aralık'a kadar zaman var ancak gelişmeler hızlandı. Müzakereler, tartışmalar, pazarlıklar, baskılar, tehditler, ablukalar devam ediyor. Rojava ile ilgili yeni bir aşamaya geçileceği anlaşılıyor. Önümüzdeki günlerde ya da haftalarda bir takım sonuçların olumlu ya da olumsuz elde edileceği beklentisi var. Konuyu Arap medyası da yakından izliyor. Zira Araplar da Suriye'ye özel bir önem veriyorlar. Araplar özellikle Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve Suudi Arabistan, onlar da Suriye'ye yakın markajı almışlar ve yakından izliyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri lideri Nahyan'la Suudi Arabistan lideri Selman da konuyla ilgili sık sık bir araya geliyor. Bir araya gelmedikleri zaman telefonla konuyu görüşüyorlar. Arap medyası bu konuda geniş yer veriyor haberlere. Birleşik Arap Merkezli The International News'in verdiği bir haber var ki önemli. Rojava'da Amman'ın, Ürdün'ün başkentinin kritik bir rol oynadığını söylüyor. Amman'da önemli görüşmelerin yapıldığı haberini veriyor. Birleşik Arap Merkezli medyaya bakacak olursak Amman'da geçenlerde Amerikalı yetkililerle Rojava heyeti, İlham Ahmet başkanlığındaki heyet bir araya geldiler. İlham Ahmet Amman'a gitti. Amman'da Senato ve Temsilciler Meclisi yetkilileriyle görüştü. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin Kürt Kürdistan dosyasına bakan kıdemli diplomat Scott Boz'la da bir araya geldi. Orada bir takım tartışmalar yürütüldü. Arap medyasının verdiği bilgilere bakacak olursak Amerikalılar Kürtlerle H T Ş ve Türkiye arasında bu üçgende topyekün bir savaş istemiyorlar. Bu yüzden yeni bir takım diplomatik girişimler, hamleler başlatıyorlar. Biliyorsunuz bundan birkaç ay önce Trump'ın temsilcisi Tom Barrack bir açıklama yapmış. Eğer Şam'la anlaşmaz iseniz biz aradan çekiliriz, siz Türkiye ve Suriye hükümetleriyle baş başa kalırsınız diye S D G'yi, Rojava'yı tehdit etmişti. Fakat The International News'in verdiği habere bakacak olursak Amerika bir çatışmadan endişe ediyor. Çatışmanın önlenmesi için taraflarla yoğun görüşmeler sürdürüyor. Bu konuda İlham Ahmet'le yapılan görüşmelerde de Rojava'ya bir takım yeni önerilerde bulunduklarını yazıyor. Bu önerilerin içeriğinin ne olduğu konusunda bir bilgi yok. Fakat İlham Ahmet Başkanlığındaki Rojava heyetinin Amman temaslarının ardından Şam'a gideceği bilgisi var. İlham Ahmet Amman'dan döndü. Herhalde muhtemelen Haseke'de, Rojava'da ilgili kurumlar, ilgili yetkililer bu görüşmeleri değerlendirecekler ve e, Arap medyasının verdiği habere bakacak olursak yakında Şam'a gidecekler. Şam'da yeni bir müzakere masası kurulacak. Türkiye de burada ısrar ediyordu. Şam da burada ısrar ediyordu. Öyle anlaşılıyor ki Amerikalılar da görüşmelerin Şam'da yapılmasına onay vermiş gibi görülüyorlar. Şam'da bir müzakere masası yakında kurulacak. Arap medyasına, Birleşik Arap Emirlikleri medyasına baktığımız zaman bunu görüyoruz. Orada ayrıntılı bir takım bilgiler var. Dediğim gibi Amerika'nın Kürt, Kürdistan dosyasına bakan yetkilileri de Ürdün'de, Amman'da bir kamp kurmuş gibiler ve süreci yakından izliyorlar. Çünkü Türkiye Amerika'ya dönük olarak da e, baskılarını, ablukasını, tehditlerini arttırmış gibi görünüyor. Amerika ile bir anlaşma, bir uzlaşma yakalamışlardı. Sonra bu anlaşmada Süveyda'da ve özellikle e, Lazkiye'de meydana gelen olaylardan sonra bir takım değişimler gözlendi. Şimdi Amerikalılarla Türkler arasında bu konuda bir diplomatik trafik var. Türkiye herhangi bir koşulda Rojava'nın özerk yönetimi S D G'nin bağımsız e, yapı olarak yoluna devam etmesini istemiyor. The International News'in verdiği bilgiye bakacak olursak aslında Colani, dün de sizinle paylaşmıştım. Gazetede aynısını söylüyor. Diyor ki aslında Şam Amerikalıların da telkiniyle Rojava ile bir müzakere sonucunda uzlaşmayı idari temelde bir ademi merkeziyetçi sonucu kabul etmeye hazır görünüyor. Şam kabul ediyor ama Türkiye kabul etmiyor dediği bu. Ee, Arap medyasının. Dolayısıyla Türkiye'nin tehditleri, baskıları hem Şam üzerinde hem Rojava üzerinde devam ediyor. Amerika ile de yoğun bir görüşme trafikleri var. Amman'da bu konuda kurulmuş bir masa var. Amman'daki Amerikan diplomatik misyonu süreci yakından izliyor ve Rojava yetkilileriyle, Şam yetkilileriyle zaman zaman bir araya geliyorlar. Ve dediğim gibi Şam'da şimdi yeni bir müzakere süreci başlayacak. Bu arada yeni bir açıklama daha geldi. Bu da Sipan Hamo'dan geldi. Y P G komutanı, aynı zamanda <clears throat> S D G'nin de genel komutanlık üyesi olan Sipan Hamo bir açıklama yaptı. O da Arap medyasında yer aldı. The National Context'te var. Diyor ki entegrasyon değil birleşme olsun. Sipan Hamo diyor ki bir yüksek askeri konsey kuralım. H T Ş ile S D G arasında bir yüksek askeri konsey kuralım. Bu konsey geçici bir süre için ortak bir ordunun, yeni bir ordunun, bir Suriye ulusal ordusunun yapılanması konusunda birlikte çalışsın. Yani entegrasyon değil birleşelim diyor. Birlikte yeni bir ordu inşa edelim diyor. Sipan Hamo'dan gelen bu açıklamalar da önemliydi. Şam'ın bunlara tavrı ne olacak? Daha doğrusu Türkiye'nin tavrı ne olacak? Onları görmek gerekiyor. İkinci önemli bir gelişme yine Rojava merkezli. Rojava Özerk Yönetimi Okullar açılıyor biliyorsunuz, eğitim başlıyor. Eğitimde Şam'ın müfredatını uygulamama kararı aldı. Rojava'da özerk yönetimin kontrolündeki bölgelerde H T Ş yönetiminin eğitimde kullanacağı müfredatı kullanmama kararı oldu. Normal, çünkü <clears throat> anlayabildiğimiz kadarıyla H T Ş'nin içeriğini görmedim bilmiyorum ama tahmin edebildiğim kadarıyla H T Ş'nin eğitim müfredatı muhtemelen muhtemelen bilim dışı, hurefelere dayalı, e, ortaçağ e, zihniyetini çağrıştıran bir anlayışa sahiptir. Demokratik, modern, bilimsel bir içeriği olacağını düşünmüyorum. Rojava Özerk Yönetimi bunun gerekçelerini açıkladı, açıklamadı ama H T Ş'ye baktığımız zaman onların eğitimlerine, onların konferanslarına, onların yapılarına, davranışlarına baktığımız zaman H T Ş'den bilimsel, çağdaş e, bir e, eğitim müfredatı ortaya çıkarmasını beklemek beyhude bir çaba olur. Dolayısıyla Rojava'dan gelen bu açıklama da önemliydi. E, kabul etmiyorlar e, Şam'ın müfredatını. Bütün bunlar bize bunun şunu gösteriyor. Aslında Şam'da yeni bir sistemin modern, demokratik, e, bilimsel, e, dünyayla barışık, uluslararası toplumun beklentileriyle uyumlu bir sistemin eğitim sistemi de dahil olmak üzere kurulması gerekiyor. Yeni bir savunma sisteminin de yeni bir ordunun da birlikte inşa edilmesi gerekiyor. Sipanamo'dan gelen açıklamalar bu anlamda önemliydi. Her şeyi ben yaptım, tek taraflı yaptım, sen de gel biat et, sen de gel teslim ol anlayışıyla gitmiyor, gitmeyeceği de görülüyor. Dolayısıyla Amerikalıların taraflara, S D G'ye de, H T Ş'ye de yeni bir e, teklifte bulunduğu da anlaşılıyor. Bunun içeriği bilinmiyor. Amerikalıların Tom Barrack'ın geçmişte ifade ettiği görüşleri revize ettiği, onları terk ettiği yeni bir takım önerilerle geldiği anlaşılır. Fakat dediğim gibi bunun içeriği bilinmiyor. Şam'da yakında müzakereler yapılacak. Bu müzakerelerin nasıl bir sonuç vereceğini görmemiz gerekiyor. Rojava heyeti Şam'a gideceğine göre, Şam'a gideceğine göre bu tartışmalı süreçte bir sonuç elde etmese bile, bir sonuç elde edilmesi konusunda Şam Rojava'ya bir umut, bir güven vermese bile müzakerelerin Amerika'nın telkinleriyle süreceği de anlaşılıyor. Rojava yönetimi bir parçada belki de Amerikalıların telkinleriyle, önerileriyle bu müzakereleri, görüşmeleri sürdürüyorlar. Şam'da sürdürmelerinin de bir sebebi bu olabilir. Çünkü onlar da biliyorlar aslında bu müzakerelerden sonuç çıkmıyor. Şam müzakereleri de Türkiye'nin süreci gibi.
Süreç var, sonuç yok. Müzakere var, ilerleme yok. Şam'da şimdi müzakereler oluyordu. Epey bir sürede oldu. Mazlum Abdi'nin kendisi de gitti. Rojava heyetleri sık sık gidip geldiler. Ancak bir ilerleme sağlanamadı. Türkiye bir ilerleme sağlanmasına izin vermiyor. E, Türkiye'deki süreçte öyle bir adı var ama kendisi yok. Ortada bir somut sonuç yok. on aylık bir zaman geçti. Her şeyin Rojava'ya endeksli olduğu biliniyordu. Dolayısıyla sürecinde Türkiye-Kürt ilişkilerinin de Türkiye'nin de Kürtlerin de geleceğinin kilitlendiği nokta Rojava ve şimdi Rojava'da yeni bir müzakere süreci var. Amerikalılar, Türkler, Fransızlar bu müzakere sürecinde müdahildirler. İngilizler de Arap medyasından anlayabildiğim kadarıyla İngilizler de çok göze çarpmasalar bu işlerin içinde oldukları anlaşılıyor. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde İlham Ahmet başkanlığındaki Rojava heyeti Şam'a giderse yeni bir müzakere süreci Arap medyasının ileri sürdüğü gibi başlarsa yakından takip etmek gerekiyor. Öyle de anlaşılıyor fakat sonuç alma konusu çok kolay görünmüyor. Çünkü arada bayağı bir mesafe var. Suriye'nin yeniden yapılanması, Kürtlerin de, Dürzilerin de, Alevilerin de, Suriye'deki bütün ezilenlerin de talepleri doğrultusunda yeni bir sistemin, bir hukuk devletinin, bir demokratik, katılımcı, kapsayıcı siyasal sistemin, rejimin kurulması konusunda eğer yeni bir anayasanın, ki Kürtlerin de temel talebi o, diğer ezilenlerin de temel talebi o, yeni bir anayasanın birlikte yapılması konusunda, yani Suriye'yi yeniden sil baştan inşa etme konusunda bir karar, bir irade ortaya çıkarsa bir uzlaşma sağlanabilir ve bu yolda Suriye kendi kaderini kendisi <clears throat> kendi iç dinamikleriyle birlikte belirleyebilir. Fakat dediğim gibi Türkiye politikasını değiştirmez ise bu önümüzdeki günlerde Türkiye Suriye'yi de Kürtleri de kendisini de ateşe atacak, bir felakete sürükleyebilecek çatışmayı tetikleyecektir. Bakalım Amerika'nın telkinleri, baskıları, Türkiye ile görüşmeleri nasıl bir sonuç verecek? Dediğim gibi öyle anlaşılıyor ki önümüzdeki günlerde Şam'da başlayacak müzakere süreci belki bir süre daha devam eder, Ekim-Kasım gibi devam eder ama artık sona doğru gidiyor. Öyle ya da böyle ya bir uzlaşma olacak ya da ip kopacak. Onu da birlikte göreceğiz. Fakat işte her zaman söylediğim gibi böyle bir kritik süreçte bütün Kürtlerin bütün birikimleriyle, bütün dikkatleriyle, enerjileriyle Rojava'nın yanında, Rojava'nın safında durmaları gerekiyor. Türkiye'nin gündeminde de önemli gelişmeler var. Aslında onu ayrı bir videoda elde almak istiyorum. Son dönemlerde C H P'ye dönük operasyonlar hız kazandı. Yeni bir aşamaya geçti. Aslında Eylül ayının C H P ayı olacağı öncesinden belliydi. Daha Haziran'dan belliydi. Çünkü C H P'nin kurultay davası on beş Eylül'e ertelenmişti. Kurultayda mutlak bütlan ya da işte bir kayyum kararı çıkması bekleniyor. Özgür Özel'in genel başkanlığına son verecek, Özel dönemini kapatacak Yeni bir dönemi C H P'de başlatacak bir operasyon var. Siyasi bir operasyon var. Rejimin bir operasyonu var. C H P üzerindeki operasyon uzun süredir devam ediyor. Şimdi önceki günle birlikte yeni bir aşamaya geçtiler. İstanbul İl Kongresi'nin seçimlerini iptal ettirdiler. Ee, Gürsel Tekin'i kayyum olarak atadılar. Şimdi C H P'nin kurultay kararı var on beşinde. Beklenen odur ki Kılıçdaroğlu'nu bu kez yeniden C H P'nin başına bir kayyum olarak atayacaklar. Kılıçdaroğlu C H P'yi bir iki sene içerisinde belki seçim sürecine kadar yani bir kongreye götürecek. Bu operasyonun merkezinde M H P var. Özgür Özel de bunu çok yakından bildiği için siyasi bir tavır alıyor. Mahkeme kararını tanımadığını söylüyor. Mücadele edeceğini söylüyor. Dün de kendisini destekleyen, kendisine çok yakın isimlerinden, isimlerden birini, eski Dışişleri Bakanı da olan Kürt kökenli Liceli Hikmet Çetin'i Bahçeli'nin yanına gönderdi. Bahçeli ile Hikmet Çetin arasında bir pazarlık olduğu anlaşılıyor. Kulislerden sızan bilgilere bakacak olursak Özgür Özel eğer kayyum atanacaksa C H P'ye bunun Kılıçdaroğlu değil Hikmet Çetin olmasını istiyor. M H P'den böyle bir talepte bulunduğu söyleniyor. Duruma bakar mısınız? Mahkeme, hukuk, şu bu yok. M H P lideri Bahçeli'ye gidiyorlar, diyorlar ki madem C H P'yi tasfiye ediyorsunuz, madem C H P operasyon yapıyorsunuz, Kılıçdaroğlu'nu değil Hikmet Çetin'i atayın, onunla e, süreç yürüsün. Buradan demokrasi, hukuk, adalet bir e, sonuç bekleyenler barış. Çok büyük yanılgı içinde olacaklar. Türkiye tamamen çökmüş. Türkiye'de sistem, hukuk devleti, Türkiye'de adalet mekanizması şimdi değil. Ta iki bin on beşten şehir savaşları başladığından o Cizreleri, Nusaybinleri, Surları, Yüksekovaları yerle bir ettiklerinde bitmişti. Fakat kimseye bunu anlatmak mümkün olmuyordu. Şimdi böyle C H P ile ilgili bir operasyon var. C H P ile ilgili operasyon önemli. Öyle anlaşılıyor ki Özgür Özel dönemini kapatacaklar. Kılıçdaroğlu'yla yeni bir dönem açacaklar ve bu dönemde işte C H P onların deyimiyle yerli bir milli parti olarak Kılıçdaroğlu da Bahçeli'nin Erdoğan'ın yanına yerleştirilerek süreci, Türkiye'deki siyasal süreci M H P'nin merkezinden yürütmeye devam edecekler. Böyle bir ülke gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Buradan bir yıkımın çıkması kaçınılmaz gibi görünüyor. Cumhur İttifakı'nın bütün girişimleri İttihat-ı Terakki'nin Osmanlı'nın son dönemindeki çırpınışlarını çok andırıyor. Dolayısıyla e, Türkiye'de çok kritik, çok öngörülmeyen e, gelişmeler yaşanabilir. Hem içeride hem dışarıda bütün dengeleri alt üst edebilecek radikal bir takım sonuçlar çıkabilir. Çünkü işler iyi gitmiyor, sarpa sardı. Türkiye duvara dayandı. Bakalım ne olacak. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Size iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.